Merhaba arkadaşlar, ben Kaşık Kuşası arkadaşlar, ben Arda.
Ben de Ege.
Arkadaşlar bugün bir yarışmamız var. Challenge işte neyse yarışmamız var. Gördüğünüz üzere önümüzde mandalinalar var. Tabii ki bu üç mandalinaları birden mandalina yarışmamız var. Mandalinaları yemeye çalışacağız. Biz yemeye çalışacağız tabii yiyemen yani mesela ben kazandıysam o değil. Şu tuzlu suyu içecek arkadaşlar. Ama kuzenim bu olursa içmesi için.
Bu olursa
Bu arada arkadaşlar neydi?
Arkadaşlar.
Kuzenim yerken ben 1, 2, 3 diye sesli sayacağım. Kaç saniye?
Sen nasıl sayacaksın yerken?
Sen yiyeceksin, ben sayacağım. Hadi. İlk kim başlayacak? Hadi.
Arkadaşlar bu arada bu böyle değil. Bildiğiniz gibi böyle yiyeceğiz. Ellerimizi kullanmak var mı?
Hadi, hadi. Yok, kafamızı kullanmak var. Elimizi kullan, hadi çağır.
Elimizi kullanmak var yani.
Evet. <laughs> Bu ne lan bu? Sen başlıyorsun.
Hadi bakalım.
Bir teker teker. Öyle değil.
Ya nasıl?
Elimizi kullanacağız.
Elimizi mi kullanacağız?
Bu da <laughs> 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75.
Aklım buldu.
Ağzını göstereceksin. 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97.
Ay.
Tükürdü arkadaşlar ve 90, çünkü ben fazla saydım. 90 tükürdüğü için 90. 90 arkadaşlar. <laughs> 90. Arkadaşımız herhalde yenilecek. 90 aslında 86 yapacağız, 90.
Arkadaşlar bir tane su içeceğim.
Bir dakika arkadaşlar.